Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WordPress'ten ücretsiz site nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Ben de sizinle birlikte kendime ait bir site açacağım ve nasıl olduğunu birlikte bakacağız arkadaşlar. Öncelikle WordPress'e giriyoruz ve kaydoluyoruz arkadaşlar. Eğer hesabınız varsa, yani WordPress hesabınız varsa direkt giriş yapabilirsiniz. Daha sonra kaydolup giriş yaptıktan sonra böyle bir alan karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bu birinci adım. Birinci adımda sizden şöyle bir sileyim. İstediğiniz alan adını buraya yazın diyor. Yani şu şekilde, mesela benim kanalımın adı TEKNOYUN. TEKNOYUN yazdığımız zaman arkadaşlar size burada bir sürü alan adı önerisi sunuyor. Buraya yazdığınız isminize göre. Mesela burada bana bir öneri sunmuş, bizim önerimiz diye. teknoyuns nokta com diye sunmuş arkadaşlar. Kayıt ücreti ücretsizmiş ve yıllık doksan dokuz T L yenilemesi bulunuyormuş. Burada öyle tarif etmiş ve en iyi alternatifi de gösteriyor burada. web my teknoyun nokta com yapmış. Ben bunların ikisini de istemiyorum. Çünkü ben sadece kanalımın adını TEKNOYUN olanı istiyorum arkadaşlar. Ama aşağı doğru bakıyorum, zaten yine yok. İsterseniz buradan farklı alan adlarını da seçebilirsiniz. Burada da sizlere tercih sunuyor. Şurada gösterdiği ücretsiz yazan sadece ücretsiz yazan arkadaşlar. Ama ben bunu seçemeyeceğim. Çünkü çok saçma isimler koymuş. O yüzden ben bunu TEKNOYUN değil de Teknoloyun yapıyorum arkadaşlar. İşte bakın, o zaman benim istediğim ücretsiz adı sunuyor. Tabi ücretsiz olunca nokta com'un yanına WordPress de ekliyor arkadaşlar. Bu ücretsiz olarak açarsanız eğer, tabii ki ücretli olarak açarsanız burada teknoloyun nokta com olarak karşınıza çıkıyor ama dert etmeyin. İlk olarak ücretsiz açıp daha sonra alan adınızı değiştirebilirsiniz. Ben şimdilik ücretsiz açacağım ve biraz tecrübe edeceğim. Öğrenmek için açacağım bunu. Daha sonra eğer aylık iki bin üç bin trafik elde edebilirsem, yani tık alabilirsem ücretli yapmayı düşünüyorum ben de. Yani nokta com adını almayı düşünüyorum sadece. WordPress'i kaldırmayı düşünüyorum. Neyse, burada çok takıldık. Kısaca eğer ücretsiz isterseniz burada en üstte sadece ücretsiz yazan kısımdan eğer istediğiniz isminize uyuyorsa, mesela benimki teknoloyun nokta wordpress nokta com olarak şurada adres çubuğunda öyle gözükecek arkadaşlar. Ben bunu kabul ediyorum ve seç yapıyorum. Seçtikten sonra size en uygun paketleri sunuyor. Yani bunlardan istediğiniz size en uygun olanı seçebilirsiniz. Burada kişisel olan var. on üç T L'ymiş aylık fiyatı ve yıllık olarak faturalandırılıyormuş arkadaşlar. Bunların hepsi aylık fiyatlandırma ama yıllık olarak faturalandırılıyormuş. Ama eğer ücretsiz olarak başlamak isterseniz bakın burada emin değil misiniz? Ücretsiz bir siteyle başlayın diyor. Buraya tıklıyoruz. Burada bize yaşasın siteniz kısa süre içinde hazır olacak diye bir not düşmüş. Bekliyoruz açılmasını ve evet açıldı. Anında şu an siteniz oluşturuldu diyor arkadaşlar.